Sayın Almanya Cumhurbaşkanı, Almanya Federal Cumhuriyeti'ne bundan elli yıl önce e, Türkiye'den göç başladı.
Die türkische Migration in die Bundesrepublik Deutschland begann vor fünfzig Jahren. Welche persönliche Erfahrungen haben Sie gemacht?
Sizin kişisel deneyimleriniz ne olmuştur?
Darüber hinaus, was bedeutet die Migration von den Türken in die Bundesrepublik, für die Bundesrepublik Deutschland und für diese Menschen?
Ve Türklerin Almanya'ya gelişi, göçü Almanya açısından ve bu insanlar için ne anlama gelir?
Ich persönlich habe eine ganze Reihe sehr positiver Erfahrungen gemacht, mit einer Reihe von individuellen Erfolgsgeschichten, wo jemand ungelernt aus Anatolien in eine für ihn völlig fremde Welt nach Deutschland gekommen ist, sich hier zurechtfinden musste, sich hier ausgebildet hat, eine Schneiderwerkstatt eröffnet hat, heute noch als Unternehmer tätig ist und seine Tochter studieren konnte, heute Ministerin ist.
Ben e, şahsen son derece olumlu birçok deneyim kazandım. Gerçekten de bireysel birçok başarı öyküsüne tanıklık yaptım. Anadolu'dan e, hiçbir kalifiyesi olmadan bu kadar yabancı bir ülkeye, Almanya'ya gelip burada mesela e, meslek eğitimi alıp bir terzi dükkanı açtığı ve e, çocuğunun, kızının e, üniversiteye gidebildiğini ve günümüzde e, bakan olduğuna tanıklık yaptım.
Und äh, viele äh, andere Geschichten, wo über die zwei, drei Generationen ganz, ganz beachtliche Biografien äh, stattgefunden haben und man einfach nur Dank sagen kann für den Beitrag der türkischen Freunde für den Aufbau unseres Landes, für das Wirtschaftswunder, das unser Land erlebt hat und für die aktive Rolle in der deutschen Wirtschaft, auch für die bilateralen Beziehungen Türkei.
Ve buna benzer gerçekten de son derece güzel e, biyografiler, özgeçmişler var. Teşekkür etmemiz gerekiyor. Bu ekonomi mucizesini yaşarken bu aktif rolümüz açısından ikili ilişkiler olsun, Almanya ekonomisi olsun son derece büyük katkılarda bulundular ve bu iş gücü anlaşmasının ellinci yıl dönümünü kutlarken birçok film, sanat, genel olarak kültürel proje yapılıyor.
Und es gibt ja zum fünfzig Jahre Anwerbeabkommen einige sehr, sehr sehenswerte Kultur- und Filmprojekte. Wenn man dann sieht, welche Probleme die erste Generation hier in Deutschland hatte und welche Probleme die dritte Generation heute bei Reisen in die Türkei hat.
İlk kuşağın sorunları, ikinci, üçüncü kuşağın e, Türkiye'ye gittikleri zaman yaşadıkları sorunlar, zamanda anne babaları buraya gelirken tek kelime Almanca bilmiyorken çocukları Türkiye'ye giderken Türkçe konuşmakta zorluk çekiyorlar.
Damals sprach man kaum Deutsch, jetzt spricht man kaum Türkisch bei einigen. Dann weiß man, welch große Herausforderung das Thema Integration ist. Und das ist natürlich die politische Dimension. Ich erfahre die Integration als eine gewaltige Herausforderung mit ganz, ganz vielen Problemstellungen, die man beherzt angehen muss.
Uyum e, kesinlikle e, hepimiz için çok büyük bir görevdir.
Und da ist der Schlüssel die Beherrschung der deutschen Sprache, dass man hier von Anfang an die deutsche Sprache spricht, weil man sonst nicht gleiche Chancen hat in, im Land Deutschland.
Birçok sorunu içinde barındıran bir konudur. Ve tabii ki Almanca diline hakim olmak, Almancayı bilmek eşit haklar açısından, eşit fırsatlar açısından çok büyük önem taşıyor.
Und dass wir dazu die Kinder ermutigen, aber auch Erwachsene, Ältere ermutigen, die deutsche Sprache zu erlernen und volle Chancen zu entfalten.
Bunun için hem çocuklara hem anne babalara, yetişkinlere yönelik bu alanda cesaret vermemiz gerekiyor.
Darum müssen wir uns bemühen, bei aller Verständigung über Beibehaltung kultureller Eigenarten, Besonderheiten.
Bunun için çaba göstermemiz gerekiyor. Tabii ki özelliklerimizi koruyarak kimse asimilasyonu istemiyor.
Niemand will die Assimilation, sondern jeder kann nach seinen Vorstellungen in unserem Land leben, aber er muss natürlich den Kodex, die Gesetze, unsere Ordnung respektieren und akzeptieren.
Biz herkesin kendi görüşlerini özgürce ifade ederek burada yaşayabilmesini istiyoruz.
Und das tun sehr, sehr viele.
Ama tabii ki belli temel ilkelerde görüş birliğine sahip olmamız gerekiyor.
Und leider wird immer über die Probleme gesprochen und zu selten über die Erfolge. Damit haben wir es eigentlich in der Politik immer zu tun.
Temellerimizde görüş birliği mutabık olmamız gerekiyor ve son derece uyumlu bir şekilde sorunları da birlikte çözmek istiyoruz ve bu şekilde
Auch die Medien decken ja immer die Dinge auf. Dafür sind sie ja auch da, die nicht so gut laufen. Aber wir nutzen dann Gelegenheiten wie hier, auf die vielen Dinge hinzuweisen, die gut laufen.
Zweite Frage.
yaşamımızı sürdürmek istiyoruz. İkinci soru.
Herr Lanik, was könnten Sie sich wünschen, dass Deutschland mehr tut, um die Integration der Türken in Deutschland zu verbessern?
Sayın Cumhurbaşkanı Gül'e bir sorum olacak. Almanya'nın uyum açısından Türklerin Almanya'daki uyumunu daha da iyi hale getirmek için ne yapabilirsiniz? Ne yapmak istersiniz?
Ben doğrusu e, uyumun anahtarının lisandan geçtiği kanaatindeyim. E, o bakımdan burada e, her iki tarafa da düşen görevler var. Burada yaşayan, burada yaşamayı düşünen bütün Türklerin en güzel şekilde Almanca öğrenmeleri şart olduğunu kanaatindeyim. Bunu daha önce de paylaştım bu fikrimi, bugün de buradan sesleniyorum. Burada yaşayacaksa insanlar buranın lisanı en güzel şekilde konuşması lazım. Burada değil de başka bir yerde yaşayacaksa, İngiltere'de yaşayacaksa oranın lisanını, Çin'de yaşayacaksa oranın lisanını öğrenmesi lazım. Bu hem kendisine katkısı için hem yaşadığı topluma faydalı olabilmesi için şart olan bir şey. Tabii ki biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi e, asimilasyon başka bir şey. Lisan en güzel şekilde Almancayı konuşmak, aksansız bir şekilde Almancayı konuşmak, kendi kimliğini, kendi inançlarını, kendi dinini değiştirmek anlamına kesinlikle gelmez. Çok kültürlülük içerisinde, demokrasi içerisinde mevcut olan ülkenin hukukuna en büyük bağlılığı göstererek en güzel şekilde lisan öğrenilebilir. Lisan öğrenmenin önünde bazı engeller olduğu kanaatindeyim. Bana verilen bilgilere göre lisan aslında ilkokulda öğreniliyor. Hatta ondan önce öğreniliyor. Kindergarten'larda öğreniliyor. Çocukların okul öncesi okullara gitmesi teşvik edilmeli. Bununla ilgili herhangi bir sorun varsa o da dikkatle analiz edilmeli ve o sorun gitmeli. Diyelim ki eğer bir Müslüman Türk aile çocuğunu gönderirken onun yemesi, onun yiyeceklerine falan dikkat ediyor. Burada bir dikkatsizlik var, ondan sakınıyorsa bu çok basit bir problem. Onun yemekleri ona göre ayarlanır ve o garanti onlara verilir ve bütün çocuklar da okula gönderilir. İş oradan başladığı kanaatindeyim. Yoksa lise çağına geldikten sonra ileri çağlarda lisan öğrenmek oldukça zorlaşıyor. Burada yaşayan insanların bunu muhakkak becermesi gerekir. Tabii ki yine Almancayı aksansız konuşmak kendi ana dilini bilmemek anlamına da gelmez. Kendi ana dilinde insanlar eğer güzel bir şekilde konuşabilirlerse başka dilde çok güzel bir şekilde konuşabilirler. Bütün bilim adamlarının söylediği de bu. Bunların zor olmadığı kanaatindeyim. Şimdi çift dilli, ikisini de ana dili gibi konuşan e, insanların sayısı çoktur. Bundan hiç çekinmemek lazım. Bunun için herkesin üstüne düşen görev vardır. Herkes üstüne düşeni yapmalı.
Sayın Cumhurbaşkanı Gül, Avrupa Birliği'ne katılımı desteklediğinizi birçok defa söylediniz.
Eben ja eine Vollmitgliedschaft, hat in Interviews immer wieder gesagt. Vielleicht können Sie etwas zur Stimmung in der Bevölkerung in der Türkei sagen. Ist die Europäische Union ein Ziel, das auch die Mehrheit der Türken ähm, sieht und befürwortet?
Türkiye'deki e, halkın e, görüşü nasıl? Gerçekten de büyük bir çoğunluk e, Avrupa Birliği'ne üyeliği istiyor mu?
Wie ist da die Stimmung in der Bevölkerung? Und die zweite Frage von deutscher Seite ist ja immer wieder die Rede von einer privilegierten Partnerschaft.
E, halk arasında, nüfus arasındaki ortam nasıl? İkinci sorum, e, Almanya tarafından imtiyazlı ortaklıktan bahsedildi.
Werden Sie, können Sie das mit ergebnisoffenen Verhandlungen äh, miteinander vereinbaren?
Ucu açık görüşmeler, müzakereler bununla bağdaşır mı?
Würden Sie das morgen möglicherweise im Gespräch mit der Bundeskanzlerin äh, ansprechen?
Mesela yarın Sayın Şansölye ile bir görüşmeniz olacak.
Und Frage auch an den Bundespräsidenten Wulff, Ergebnis, äh, privilegierte Partnerschaft und ergebnisoffene Verhandlungen, Beitrittsverhandlungen, ist das miteinander überhaupt vereinbar?
Bu konuya değinecek misiniz? Ve Sayın Cumhurbaşkanı Wulff, imtiyazlı ortaklık ve ucu açık müzakereler, bu birbiriyle bağdaştırılabilir mi bu ikisi?
Ee, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkileri yeni değil biliyorsunuz. Ee, aslında bütün Alman devlet adamları hep e, Avrupa'nın bütün büyük liderleri hep Türkiye'nin Avrupa Birliği ile beraberliğini başından beri hep desteklemişlerdir ve bu ilişkiler çok eskiye gitmektedir. Türkiye aday ülke olduktan sonra müzakerelere de tam üyelik müzakerelerine de başlamıştır. Şimdi burada soğukkanlı düşünmek gerekir. Önce oy birliğiyle alınan bir karar var Türkiye'nin üyeliğiyle ilgili. Ama bu üyelik otomatik bir üyelik değil tabii ki. Bu üyeliğin kriterleri var, şartları var. Bu şartlar nedir? Müzakere sürecinde başarılı olmaktır. Müzakere süreci nedir? Üye olmak isteyen ülkenin bütün standartlarını Avrupa Birliği standartlarına taşımasıdır. Ve bununla ilgili fasıllar vardır. Bu fasılların gereğini yapmasıdır. Şimdi Türkiye bununla meşguldür doğrusu. Türkiye şimdi tam üye olsun mu olmasın mı müzakeresinin ben şu anda yapılmasının çok yersiz olduğu kanaatindeyim. Türkiye'nin müzakere sürecini başarıyla bitirilmesine önce fırsat vermek gerekir. Türkiye müzakereleri başarıyla bitirdikten sonra Avrupa Konseyi evet Türkiye hazırdır diyecek. Sonra da üye ülkelerin bazılarına referandum yapılacak. Türkiye üye olsun mu olmasın mı diye. O ülkelerden birisinin halkı hayır biz Türkiye'yi istemiyoruz, Türkiye bize yük olacak derse Türkiye zaten tam üye olmayacak. Biz de bunu saygıyla karşılayacağız. Hatta burada açıkça konuşmak isterim. Bilmiyorum, belki o gün geldiğinde Türk halkı da ben tam üye olmak istemiyorum diyebilir. Ama bugün hepimizin görevi şudur: attığımız imzaları onurlandırmak. Ahde vefa ilkesi Avrupa'nın temel ilkelerinden birisidir. Bunun gereğini yapmak. Türkiye'nin müzakere sürecini başarıyla bitirmesi hem Türkiye'nin çok işine yarar, Türkiye'yi her bakımdan çok güçlü bir ülke yapar, demokratik, hukuk standartları, ekonomisi güçlü bir ülke yapar. Bunun da herhalde bütün Avrupa'ya, Avrupa ülkelerine çok büyük katkısı olur. Bundan hiç korkmamak lazım, çekinmemek lazım.
Özel nitelikli bir e, ilişki ise doğrusu bunu biz biraz anlamakta zorluk çekeriz. Çünkü şu anda zaten çok özel nitelikli bir işbirliği içindeyiz. Niçin? bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Avrupa ile Gümrük Birliği içerisindeyiz. Almanya ile Türkiye arasında hiçbir gümrük duvarı yok. Bütün Alman endüstrisi, bütün Alman ürünleri gümrüksüz bir şekilde Türkiye'ye gelir. İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın, İspanya'nın, bütün Avrupa Birliği üyesi ülkelerin bütün malları Türkiye'ye serbestçe gelir. Türk malları da Avrupa'ya serbestçe gelir. Biz bu rekabete cesaretimiz var, girdik ve bu rekabeti de yapıyoruz şimdi. Bunun ötesinde daha nasıl bir özel ilişki olur? Doğrusu o biraz zor. O bakımdan burada ilkeli hareket etmemiz gerekir. Müzakere sürecini bitirmemize bir fırsat vermek gerekir. Müzakere sürecini bitirdikten sonra o günün şartlarına bakılır. Eğer istenmiyorsa, Türkiye'nin bir yük olduğu düşünülüyorsa doğrusu biz o zaman üye olmamayı, yani referandum neticesinde de böyle çıkarsa memnuniyetle karşılarız. Ama bugün bu stratejik yönelişimizden kesinlikle vazgeçme niyetinde değiliz.
Kollegen Gül, die Koalitionsverträge, Koalitionsvereinbarungen der früheren Regierung, der jetzigen Bundesregierung sind eindeutiges Bekenntnis zu fairen und ergebnisoffenen Beitrittsverhandlungen mit der Frage am Ende einer Vollmitgliedschaft.
Benim cevabım da aynen Sayın e, mevkidaşımın söyledikleri gibi olacak. Daha önceki e, hükümetlerin ve şimdiki hükümetin de vermiş olduğu sözler ve açıklamalar her zaman ucu açık bir katılım müzakeresinin sürdürülmesi ve katılım müzakeresi çerçevesinde ucu açık olması Alman parlamentosunda da genel olarak hepimizin görüş birliği sağladığı bir konudur.
So sind sie formuliert und so finden sie eine überwältigende Unterstützung im deutschen Parlament nach allen Äußerungen, die wir kennen. Und deshalb liegt in beiderseitigem Interesse der Türkei und Europas, dass wir diesen Prozess der Annäherung der Türkei an europäische Standards begünstigen, dass wir den Prozess der umfassenden Modernisierung der Türkei begünstigen und dass wir drittens Europa in eine Verfassung bringen, der Aufnahmefähigkeit, in der Lage zu sein, durch Institutionen, Strukturen, Handlungsfähigkeit, Wirtschaftskraft, diese Frage am Ende klug für beide Seiten und dann auch gelassen zu entscheiden.
Onun için gerek Türkiye gerek Avrupa açısından Türkiye'nin Avrupa standartlarını uygulaması açısından bu yolda desteklemekteyiz. Ve Avrupa'nın anayasası açısından da ve e, Avrupa'nın e, belli ekonomik güce sahip olarak genişleme açısından da güçlü olması ve bu yapıya sahip olması için tüm desteği e, sağlamak istiyoruz.
Ich glaube, es gehört zur Wahrheit dazu, dass sich die Türkei weiter anstrengt, dass aber Europa sich auch anstrengen muss, dass also hier beide Seiten Hausaufgaben zu machen haben.
Yapısal olarak da buna hazır olması gerekiyor. Bir taraftan Türkiye elinden gelen her şeyi yapmalı ama diğer taraftan Avrupa'nın da elinden gelen her şeyi yapması, çaba göstermesi gerekiyor.
Und wenn sich jeder seiner Hausaufgabe zuwendet, jeder kehrt vor seiner Tür und sauber ist das Hausquartier, so ist es, glaube ich, hier im Schwabenland äh, ein bisschen so üblich, dann kann hieraus etwas sehr Wichtiges erwachsen.
Herkes kendi ev ödevlerini yaparsa, kendi kapısının önünü süpürürse, Almanya'da Suebyalılar meşhurdur bilirsiniz, kendi kapılarının önünü süpürürler.
Im Moment sind wir in einer Phase, wo viel dafür spricht, dass wir uns wirklich über alle Fragen Wo wir so viel Übereinstimmung haben, mutig ans Werk machen und dort, wo wir es noch nicht haben, die Annäherung herbeiführen.
Eğer bunu başarırsak işte cesur bir şekilde ileriye bu atılımı başarmış ve yakınlaşmayı gerçek anlamda sağlamış olacağız.
Und dazu dienen die Gespräche dieser Tage. Es sind viele Minister mitgekommen, es sind bilaterale Gespräche.
Bu resmi ziyaret çerçevesinde birçok bakan Türkiye'den gelmiş bulunuyor.
Die Basis ist eine gute und von einer guten Basis kann Gutes ausgehen.
İkili son derece önemli görüşmelerde bulunacağız. Son derece güzel temeller kuracağız.
Aslında benim sorumu biraz önce Alman meslektaşım da sordu. Türkiye ve Almanya bu kadar tarihi e, anlamda yakınken kültür ve turizm her geçen gün e, iki ülke halklarını birbirine yakınlaştırırken, ekonomide büyük atılımlar gerçekleşirken neden siyaseten Almanya Türkiye'nin A B üyelik sürecini en çok tıkayan ülke olarak biliniyor? E, bunu değiştirme, bu algıyı değiştirme yönünde Alman hükümetinin e, bir çabası, bir desteği olacak mıdır önümüzdeki dönemde?
Frage mit der Kritik an Deutschland nicht zutreffend.
Şimdi sorunuzun bu varsayımını, yani Almanya'yı eleştiren bu varsayımının doğru olmadığını düşünüyorum.
Ich glaube, dass sich an einer Vielzahl von Stellen die Bundesrepublik Deutschland sehr vermittelnd eingelassen hat und nicht zu denen gehört, die hier besonders kritisch Position beziehen, sondern wir beziehen sehr ausgewogen Position.
Çünkü Almanya Federal Cumhuriyeti birçok yerde aracı olarak etki göstermektedir. E, ve bu alanda çok eleştirel e, bir konumda olan bir ülke olarak görülmemekte, tam tersine dengeli bir konumda kendisini konumlandırılan bir ülke olarak görülmektedir.
Sie haben aber auch meinerseits eine ganz ehrliche Antwort verdient. Ich glaube, dass wir Deutschen darauf schauen, wie die Türkei ihre gewachsene Verantwortung, ihre große Rolle jetzt auch wahrnimmt im Nahostkonflikt, in den Umwälzungsprozessen und dass, wenn hier die Türkei und Deutschland gemeinsam auftreten, das enorm das Vertrauen weiter wachsen lässt.
Bir e, konuda size hak vereceğim. Biz Almanlar özellikle Türkiye'nin söz konusu olan artan sorumluluğunu, bu önemli büyük rolünü özellikle söz konusu olan dönüşüm süreçlerinde nasıl gerçekleştiriyor? Bunu tabii yakından izliyoruz. Bu alanda güveni daha da arttırmak için Türkiye, Türkiye ve Almanya'nın ortak hareket etmesi gerekiyor.
Wir Deutsche schauen sehr sensibel auf die Frage des Umgangs mit Minderheiten, auch mit religiösen Minderheiten.
Azınlıkları olsun, dini azınlıklar da dahil bu alanda son yıllarda Türkiye son derece olumlu adımlar atmıştır.
Und es ist einfach anzuerkennen und beachtlich, wie in den letzten Jahren die Türkei die Stiftungen, die neunzehnhundertsechsunddreißig enteignet wurden als christliche Minderheiten, als kirchliche Minderheiten, religiöse Minderheiten, jetzt entschädigt werden sollen.
bin dokuz yüz otuz altıda Hristiyan dini azınlıklar olarak mesela el konulan mal varlıklarıyla ilgili e, şu anda çıkartılan düzenlemelerle çok büyük ilerleme kaydedilmiştir.
Und dort bewegt sich die Türkei in einer sehr vertrauensbildenden Weise. Und dort, wo wir uns noch weitere Signale wünschen, dort haben wir darüber ganz konkret gesprochen, wenn es um Priesternachwuchs und Ausbildung geht oder ein bestimmtes Kloster, auf das in Deutschland sehr geschaut wird, weil es eine vierzehnhundertjährige Tradition hat.
Çok başarılı reformlar yapılmıştır. Ruhban okulundaki eğitim olsun ya da bir manastırla bağlantılı olan çok uzun bir geçmişi, geleneği olan bu manastırla ilgili takip ettiğimiz bir konu vardı.
Also ich glaube, es gibt viele Dinge, wo sich die Türkei und Deutschland in bestimmten Betrachtungsweisen annähern und austauschen.
Türkiye bütün bu konularda çok başarılı ilerlemeler kaydetti.
Und das begrüße ich so außerordentlich, weil etwas vorankommt in die richtige Richtung und wir heute so offen darüber sprechen können, worauf Deutschland achtet, und die Türkei achtet eben auch darauf, wie mit türkischen Staatsbürgern seitens unserer Behörden umgegangen wird, bei der Visapolitik zum Beispiel, ob man das nicht noch weiter verbessern kann, um den Austausch auch zwischen Geschäftsleuten zu begünstigen.
İşte bu alanlarda sürekli görüş değişimini e, sürdürmekteyiz. İşte bütün bunları böyle açıkça ifade edebiliyor olmamız, Almanya'nın nelere özen gösterdiğini ifade edebiliyor olmamız ve Türkiye'de tabii ki e, Türk vatandaşlarının örneğin vize politikasında bizim davranışlarımızı, makamlarımızın tavırlarını yakından izlemektedir ve özen göstermektedir.
Und so meinte ich das mit, wir sagen uns jeweils die Erwartungen, die wir aneinander Haben.
Ve birbirimize beklentilerimizi ifade ediyoruz e, ve e, bunu yerine getirmeye çalışıyoruz görevlerimizi.
Und wir versuchen, diese Erwartungen immer mehr zu erfüllen. Das, finde ich, ist die beste Grundlage für eine wirklich gepflegte, intensive Freundschaft. Und die Türkei und Deutschland sind Freunde in einer Welt, in der es an freundschaftlichen Beziehungen derzeit eher mangelt und zu mangeln scheint.
İşte bu yoğun, yakın bir dostluğun zaten yapması gereken olaydır. E, şu anda bu kadar dostane ilişkilerin maalesef bütün dünyada daha çok yoksunluk e, yaşadığı bir e, dünyada yaşamaktayız.
Und wir haben eben gesprochen, etwas äh, historisch über die Bagdadbahn, wo vor rund hundert Jahren eben über eine große Eisenbahnverbindung zwischen Europa und Asien äh, gesprochen worden ist, zwischen Istanbul und Bagdad.
Mesela Avrupa ile Asya arasında Bağdat treni, e, İstanbul'la Bağdat arasında tren yolu e, projesini e, Afganistan, Pakistan, Hindistan'a kadar e, giden e, bir e, e, tren yolundan herhangi bir saldırıdan, suikasttan korkmadan e, bunu daha e, kendi yaşamımızda bizzat görmek istediğimizi mesela dile götür, getirdik.
Und äh, eine solche Eisenbahnverbindung noch zu Lebzeiten zu erleben, die über Afghanistan, Pakistan bis Indien geht und im Grunde genommen Länder zusammenführt und man dort auch friedlich fahren kann, ohne Angst vor Attentaten. Das ist doch eine Vorstellung, solche Ziele muss man sich doch setzen, wenn Leute vor hundert Jahren schon daran gebaut haben, dann sollten wir doch auch in der Lage sein, an einer solchen Zusammenführung von Ländern der Welt zu arbeiten und dort eine friedfertige Perspektive zu entwickeln.
Evet, e, işte barışçıl bir perspektifi oluşturma açısından vizyon sahibi olarak derin e, Türkiye, Almanya ve Avrupa ilişkileri, dostluk ilişkileri çerçevesinde bunlardır bizim hareket
Also ein bisschen Vision und das von einer tiefgehenden Freundschaft zwischen der Türkei und Europa und Deutschland vor allem, das finde ich eine faszinierende Vorstellung.
Ja, vielen Dank. Damit schließe ich die Pressekonferenz.
ettiğimiz temel. Çok teşekkür ederim.